Herkese merhabalar. Bugün yine bir kitap videosuyla karşınızdayız. Artık sık sık yaptığımız için klasikleşen bir videomuz bu ay neler okuduk konseptiyle yine sizinle kitaplarımızı, okuduğumuz kitapları paylaşacağız. Onlarla ilgili yorumlarımızı yapacağız. Umarım bu videoyu da beğeneceksiniz. Benim 5 kitabım var. Senin 6 kitabın var.
Benim 6 kitabım var bu ay.
Ben 2 tane görüyorum önünde ama bakalım neler <laughs> gelecek gerisinde.
Evet, önümde sadece 2 tane kitap var çünkü bu ay dijitale geçmek durumunda kaldım. Türkçe kitaplar elimde tükendiği için artık biraz daha dijital formatları okumak durumunda kaldım. İlk anlatacağım kitap Mars Yıllıkları. E-kitap olarak okudum Mars Yıllıklarını. İçerisinde 28 tane farklı hikaye var. Her birinin ortak özelliği Mars'ta geçiyor olması. Mars'ı kolonileştiren Amerika'nın oraya gittiğinde ve gönderdiği insanlar ve gittiğinde kurduğu düzeni anlatan bir kitap aslında. Tamamen birbirinden bağımsız 28 tane hikaye anlatıyor. Bu hikayeler birbiriyle kesiştiği noktalar olabiliyor ama genelde değil. Genelde birbirinden tamamen bağımsız hikayeler ama ortak mesajı şu: İnsan gittiği her yere kötülükleri de götürebiliyor. Güzel olan her şeyi mahvetmeye eğimli çünkü insan. Aslında bu ana fikir üzerinde çeşitlenen 28 tane hikaye dinliyoruz, okuyoruz. Aslında ben bunları okurken biraz kendimden şunu buldum. Tam böyle Türkiye'den İngiltere'ye yeni göçmüş bir insan olarak insanın dünyadan Mars'a olan o göçüyle kendimi bazı yerlerde örtüştürdüğüm oldu. Çünkü
O kadar mı yabancılık çektin? Mars'a gelmiş gibi mi hissediyorsun?
<laughs> o kadar değil ama şeylerden bahsettiği yerlerde, yani insan gittiği yere kendisini götürüyor, kültürünü götürüyor.
<laughs>
Yani bunun gibi bahsettiği yerlerde biraz o kendimle benzeştirdiğim yerler oldu. Ya da yeni bir yere gittiğinde oraya alışma sürecinde etrafa nasıl baktığı, etrafta kendisine yakın görebileceği şeyleri bulmak için neler yaptığına dair çabaları biraz bana kendimi hatırlattı. Tabii bu şey var ya, kitaplarla ilgili hangi dönem okuduğumuz, kimin okuduğu, bunların hepsi aslında kitaptan ne anlam çıkarılacağını gösteren şey.
Çok alakalı tabii.
O yüzden ben böyle kitapları yorumlamayı seviyorum ve sizlerin yorumlarını dinlemeyi seviyorum. Hatta bu kitapları, bugün anlatacağımız kitapları da okuyanlar olduysa yine aşağıya yazın ki bizler de sizin yorumlarınızla zenginleşelim. Çünkü hepimizin farklı bir penceresi var. Hepimiz o pencereden gördüklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Özetle ben bu kitabı çok beğendim. Mars Yıllıkları kitabını. Çok severek okudum o 28 tane hikayeyi. Hatta çoğu yerde hikaye bittiğinde böyle üzüldüğüm yerler oldu. Yani çok güzel gidiyordu çünkü çok güzel akıyordu. Birdenbire bitince üzüldüğüm yerler oldu. Keyifli bir kitaptı.
Sen Fahrenheit'ı okudun mu?
Okumadım.
Okumadın. İkisi de aynı yazarın kitabı olduğu için söyledim. Şimdi ben anlatacağım, sırayı değiştireceğim. Senin Mars yıllıklarıyla başlayacağını bilmiyordum. Ray Bradbury'nin en ünlü kitabı Fahrenheit 451 bir distopyayı anlatıyor. Yani distopya denince de akla ilk gelen kitaplardan biri.
Ama sanırım sen Mars Yıllıkları'nı da beğendiğine göre diğer kitapları da Fahrenheit kadar olmasa da iyi kitaplar diye tahmin ediyorum. Ben de Huxley'nin bir kitabından bahsedeceğim. Kapağı tabii hiçbir şey ifade etmedi ama Huxley de yine distopya denince Cesur Yeni Dünya ile ilk akla gelen yazarlardan bir tanesidir. Ve çok da iyi bir kitaptır Cesur Yeni Dünya. Ama onun dışındaki benim okuduğum kitapları kesinlikle o kaliteye, o seviyeye yaklaşmayan kitaplar. Bu bahsedeceğim kitabı da öyle. Geçtiğimiz aylarda da iki kitabını okumuştum. Birisi Maymun ve Öz'dü Türkçe'ye çevrilen. Bir de Türkçe'ye henüz çevrilmemiş Genius and the Goddess, Dahi ve Tanrıça diye bir kitabını da okumuştum. İki ince roman. İkisi de çok klişelerle bezeli, çok erkekçi bir bakış açısıyla yazılmış. Oldukça kötü kitaplardı bence. Yani hiç Cesur Yeni Dünya'nın yazarından beklenecek seviyede değildi. Bu okuduğum kitapta Brief Encounters, içinde 4 tane hikayenin olduğu bir hikayeler toplaması. Yani aslında biraz Mars Yıllıkları konsepti gibi bir hikayeler toplaması. Burada da birbirinden farklı hikayeler anlatıyor ama aslında ortak temada yine birazcık o bakış açısını görebiliyorsunuz. Kadınları birazcık tek tipleştiren, bir erkeğin düşüşünün illa kadının işte kurnazlığı ve hırsları üzerinden olması gerektiğini öğreten diyeyim, bunun üzerine çalışan hikayeler anlatıyor. O bakımdan pek hoşuma gitmedi. Hikayelerin örülme biçiminde de öyle çok büyük yaratıcılıklar yok. Yani Cesur Yeni Dünya'nın yazarı mı yazmış bunu diye insan bir şaşırıyor. Dört hikayeden sanırım bir tanesi birazcık ilgimi çekti. Yani ince bir roman olarak bile Türkçe'de mesela yayınlansa birçok insanın hoşuna gidebilir diye düşünüyorum. Bir ailenin hikayesini anlatıyor. Aile aslında çok zengin bir aile. Babadan kalma çok büyük bir mirasa sahipler. Kadının babası tarafından kalan bir miras. İki tane çocukları var. Ama ebeveynler yani anne ve baba o aldıkları, devraldıkları mirası bir bakıma kabul etmiyorlar. Yani bu zengin olmak, tüketimci olmak, kapitalist olmak bunlara çok karşı bir yerden bakıp hayatta hep üretmek, hep çalışmak, hep dünyaya faydalı olmak, işte doğal beslenmek, doğal yaşamak, hep mütevazı olmak gibi bir öğretiyle çocuklarını yetiştirmeye çalışıyorlar. Bu kadının bir de kız kardeşi var. Yine aynı babadan aynı mirası devralan. O da tam tersi. O kapitalist yaşamı sürdüren bir kadın. Bu çocuklar, mütevazı ailenin çocukları da o teyzelerinin sunduğu hayata çok özenen çocuklar. Böyle bir iktidar çatışması oluyor. Çocukların nasıl yetiştirilmesi gerektiği çatışması oluyor.
O ebeveynlerin devraldıkları miras, geldikleri soy dolayısıyla edindikleri, aslında kendi doğal yaşamlarını reddetmelerinin ne kadar mümkün olup ne kadar mümkün olamayacağını sorgulayan güzel bir hikaye anlatıyor. Ama diğer üç hikaye kesinlikle çok başarısız, çok tek tipçi, çok stereotiplere dayalı, klişelerle bezeli hikayeler. O yüzden Huxley'den ben umdumu bulamadım diyebilirim. Bradbury'nin tersine.
Huxley'i de bu kadar okuyup bu kadar beğenmeyen herhalde az insan vardır.
Yani Cesur Yeni Dünya dolayısıyla devam edeceğim de okumaya. Yani elbet bir şeyler daha vardır. Bütün yeteneğini tek bir kitapta toplamamıştır diye düşünüyorum ama şimdiye kadar umduğumu bulamadım.
Peki. Benim bir sonraki kitabım Elif Şafak'ın 10 Dakika 38 Saniye isimli kitabı. Ben bu kitabı da Dinlebi uygulamasından dinledim. Bu ay dediğim gibi biraz dijitale geçmem gerekti ve yepyeni bir uygulama denemeye başladım. Dinlebi diye onu indirdim. Sanıyorum yeni bir uygulama kendisi. Ve oradan dinlediğim kitaplardan aslında çok memnun muyum uygulamadan? Çok değilim. Çünkü yeni bir uygulama olmasının muhtemelen bazı sancıları var. Örneğin kitabın bir noktasında kaldığınızda ve kapattığınızda o uygulamayı sonra döndüğünüzde aynı yerden başlayamayabiliyorsunuz. Bir saat geriden, bir önceki başlayışınızdan başlatabiliyor. Sürekli bir dakika ya ben bunları dinlemiştim, ileri al, geri al derken bazı zorlandığım yerler oldu. O yüzden çok başarılı bir uygulama değil ama yolu açık olsun diyelim.
Zaten senin nasıl böyle sesli kitap dinleyebildiğine hayret ediyorum. Yani bana çok yabancı bir teknoloji. Hiç dinlediğimi anlamıyorum. Sen nasıl takip edebiliyorsun? İyi konsantrasyonun var demek.
Odaklanma gerektiriyor gerçekten, konsantrasyon gerektiriyor. Ben bundan bir 6-7 ay önce dinlediğim kitapları anlamadığımı fark etmiştim. Hatta o dönem bunu Instagram'da da paylaşmıştım takipçilerle. Çünkü onun sebebi şuydu. Ben yeni bir şehre geldim ve sürekli bir yerden bir yere giderken yolda kulaklıkta kitap dinliyorken bir taraftan da navigasyona bakıyorum. Sürekli işte nereden gidecektim, hangi otobüse, hangi metroya binecektim derken kitap akıp giderken çoğu zaman kaçırdığım yerler oluyordu. O yüzden bir 6 aydır bırakmıştım sesli kitabı ama şimdi biraz daha ortama da alışınca ve bir yere ezbere gidebiliyorken o yüzden kulaklık kulağımda severek dinleyebiliyorum ya da evin içinde bir şeyler yaparken dinliyorum. Ve çok odaklanmam gereken bambaşka bir şey olmayınca aslında keyifle dinliyorum. Yani çok aralarda ufacık kaçırdığım yerler oluyor. Ama bunu basılı bir kitap okurken de yaptığımı fark ediyorum zaman zaman.
Olabilir tabii.
Yani basılı kitap okurken bile her sayfadaki her cümleyi %100 odaklanarak ben okuyamıyorum en azından, bilmiyorum siz nasıl okuyorsunuz ama.
Yine de bence basılı kitap okumanın keyfi bir başka oluyor diyerek kendi muhafazakar teknolojime geri dönüp basılı <laughs> kitaplarımdan bahsedeceğim.
Calvino ilk defa okuduğum bir yazar. Calvino Küba doğumlu, İtalya'da büyümüş bir İtalyan edebiyatçı. Ben ilk defa okudum. Daha önce tavsiye eden arkadaşlarım olmuştu. Özellikle İhsan Oktay Anar'ı çok severek okuduğum için Calvino okumamı tavsiye etmişlerdi. Gerçekten de biraz o tadı yakalayabildim. İronik, mizahi, biraz hiciv tarafı da var. Ama arkasında da, her hikayesinin arkasında da ciddi bir felsefe var. Antik Yunan felsefesine çok dayanan Platon'a, Sokrates'e göndermelerin olduğu hikayeleri var. Genel olarak dünyayı sorgulayan, yaşamı sorgulayan hikayeler anlatıyor. Ben ilk olarak Jaguar Güneşi'nin Altında diye sanırım Türkçe'ye çevrildi. Yapı Kredi'den çıkan bir kitap. İlk olarak bunu okudum. Bu Calvino'nun son kitabı. Yarım bıraktığı kitabı. Burada duyular üzerinden hikayeler kurguluyor. Görmek, tatmak, dinlemek diye. Ama bitiremiyor. Bütün duyuları, 5 duyuyu tamamlayamıyor. Sadece tat alma, işitme ve koklama duyuları üzerine 3 hikayeyi tamamlayabilmiş bu kitabında. Onlar yer alıyor. Üçü de çok başarılı, çok yaratıcı bakış açıları olan hikayeler. Hikayeleri çok iyi kuruyor. Biraz tebessümle okuyorsun bazı hikayeleri. Özellikle işitme üzerine bir kralın tahtında oturup sadece dinleyerek yaşaması üzerinden bir hikaye kuruyor. Mesela bana çok orijinal bir fikir gibi geldi. Çünkü tahtından ayrılamıyor. O tahta aslında hapsolmuş. Tahtını bırakıp bir yere gidemiyor. Kral olarak görevi o tahtta oturmak. Dışarıya çıkamıyor. Dışarıda ne olduğunu bilemiyor. Sadece dinleyerek, saraydaki tıkırtıları dinleyerek, gelen herhangi bir sesi, pencereden gelen bir sesi dinleyerek sokakta neler olduğunu kestirmeye çalışıyor. Biraz kendi hayatına hapsolan, duyularıyla dünyayı anlamaya çalışan bir kral hicvediyor. Ve diğer hikayelerinde de, diğer kitabındaki Palomar'da da aslında aynı şey var. Yine duyular üzerinden, gözlem üzerinden dünyayı algılamaya, sorgulamaya çalışan Palomar diye bir adamın hikayesi. Mesela Palomar deniz kıyısında diye başlıyor. Palomar dalgaları izliyor. Bir dalgayı, kıyıya yaklaşan bir dalgayı seçmeye çalışıyor, onu takip etmeye çalışıyor. Bakıyor ki o dalgayı diğer dalgadan, önündekinden, arkasındakinden ayırt edemez oluyor. O onun üzerine geçiyor, öbürü altta kalıyor, karşıdan gelenle çarpışıyorlar. Kıyıya gelene kadar hangi dalgaydı diye kafası karışmaya başlıyor Palomar'ın. Yani bir nesneyi öbüründen nasıl ayırt edeceğin üzerinden bir evren sorgulamasına, bir yaşam sorgulamasına geçiyor. Ya da bahçede oturuyor ve kuşları dinliyor. İki kuşun ötüşünü. Biri ötüyor, sonra öbürü ötüyor. Acaba diyalog mu kuruyorlar, bir iletişim mi var? Yoksa kendi kendilerine mi konuşuyorlar? Acaba ben eşimle nasıl diyalog kuruyorum? Acaba ben de mi hep kendi kendime konuşuyorum?
Acaba evrenle nasıl iletişim kuruyoruz diye o küçük hikayeyi, o küçük gözlemden yola çıkarak bütün evrene yayıyor. Bütün dünyayı, bütün yaşamı algılamaya çalışıyor. Duyulardan yola çıkarak felsefe, ciddi bir felsefi birikimle hikayeler yazdığını düşünüyorum Calvino'nun ve o hiciv tarafı da, o mizahi tarafı da çok besliyor hikayelerini. Bence harika bir yazar. Görünmez Şehirler kitabını da edindim. Sırada da o kitap var. Bundan sonra da okumaya devam edeceğimi <laughs> düşünüyorum. Calvino'yu size de çok tavsiye ederim.
Benim sıradaki kitabım Paul Dolan'ın Happiness by Design kitabı. Ben bu kitabı aslında bir kütüphaneden satın aldım. Burada bazen kütüphaneler ellerindeki fazla kitapları satışa çıkarıyorlar ve çok cüzi miktarlara satabiliyorlar. Ben bunu 1 ya da 1,5 pound'a aldım sanırım. İkinci el kitapçılarda bile daha pahalı oluyor normalde bu kalınlıkta bir kitap. Ve çok da severek okudum. Aslında Paul Dolan London School of Economics'te bir mutluluk araştırmacısı, bir hoca ve mutluluk konusunda çalışmalar yapıyor. Bu kitapta da isminden de anlaşılacağı gibi tasarım, mutluluğun tasarımı nasıl olabilir? Bunu anlatıyor. Aslında davranış ekonomisi üzerine okumayı seviyorsanız bu kitabı mutlaka seversiniz diye düşünüyorum. Henüz Türkçe'de yok ama bugün daha kontrol ettim. Hala bir çevirisi yok. Buradan yayın evlerine de seslenelim. <laughs> Güzel bir kitap çevirirseniz bence okuru bol olacaktır. Mutluluk konusunda kitaplar Türkçe'de seviliyor, okunuyor çünkü. Bu da işin biraz daha bilim kısmını anlatıyor, çalışmalardan bahsediyor ve çeşitli egzersizler öneriyor. Örneğin bir tanesi şu: bize keyif ve anlam veren şeyleri keşfedip onları daha fazla dikkat vererek yapmamız için bunları keşfetme kısmında bir günün sonunda şöyle bir egzersiz yapabilirsiniz diyor. Bir tane tablo yapın kendinize, böyle bir defteri yatay tutup yapabilirsiniz ya da bir Excel dosyası açıp yapabilirsiniz. Bugün neler yaptım diye tüm eylemlerinizi alt alta listeleyin diyor. İşte bugün okula gittim, arkadaşımla kahve içtim, ders çalıştım, film izledim, annemin yaptığı yemeği yedim ya da parka çıktım, bir yürüyüş yaptım. Artık her neyse hepsini listeleyin ve yan tarafa bir sütun açıp bu yaptığım şeyden ne kadar keyif aldım? 0 ila 10 arasında bir puan verin her bir eyleminize. 10 en yüksek. Ardından da bir sütun daha açıp bu yaptığım şey ne kadar anlamlıydı? Yine 0 ila 10 arasında bir puan verin. Ve en sonunda da tüm listeye puan verdikten sonra dönüp bakın. Hem anlamlı bulduğunuz hem keyif aldığınız dengeli olacak, yani ikisinin de dengeli olacağı hangi eylemler var? İşte bunlar sizin hayatınızda daha fazla yapmanız gereken ve yaparken de daha fazla dikkatinizi vermeniz gereken eylemler. Örneğin ben kitap okudum. Bu benim için anlamlıydı. Bana anlam veren bir şeydi, faydalıydı. Fakat hiç keyif almadım.
Ama diğer taraftan da örneğin oyun oynadım bilgisayarda. Bu bana çok keyif verdi ama hiç anlam vermedi. Şimdi bu ikisi de değil hayatınızda artırılması gereken şeyler. Tam tersi ikisinde de dengeli olabileceği başka eylemler olup bunları arttırmanız gerekiyor diyor kitap bize.
O zaman ben devam ediyorum. Yine bir şiir kitabı Attila İlhan'ın Böyle Bir Sevmek kitabı. Zaten her ay Attila İlhan'ın bir şiir kitabını okuyorum kronolojik olarak yazıldığı tarihe göre. Böyle Bir Sevmek yıllarına kadar geldim. Bu da elimdeki son Attila İlhan kitabı. Kalanları İstanbul'da bırakmıştım. Artık İstanbul'a gidip gelene kadar sizinle Attila İlhan kitabı paylaşamayacağım. Burada birazcık daha şairin değişimini görüyoruz. Yine o politik toplumcu tarafı var. Ama buna birazcık daha bireyselliği de ekliyor. Biraz daha romantizmi, biraz daha aşk şiirlerini ekliyor. Kendisi de kitabın sonundaki notlarında bahsediyor. O yıllarda bu şiirleri, aşk şiirleri yayınlandığında çok eleştirilmiş. Attila İlhan kendini çok bozdu gibisine, yani o toplumcu şair nerede artık hep işte böyle bir sevmek, kadınlar, erkekler bu ilişkilerden bahseder bir şaire dönüştü diye. Ama kendisi de diyor ki bu şiirleri dikkatli okursanız aslında her birinin toplumcu bir tarafı var. O dönemin siyasi atmosferini, sosyal atmosferini ben bu şiirlerin hepsine yedirdim diye anlatıyor ve gerçekten o gözle okuyunca da toplumculuğundan da hiçbir şey kaybetmeden kendisini yenileyen bir şair olduğunu görüyorsunuz. O değişimi görmek de benim gibi bir Attila İlhan sever için çok güzeldi. Tekrar göstermiş olayım böylece. İstanbul'dan döndükten sonra, gidip döndükten sonra yeni Attila İlhan kitaplarıyla buluşmak üzere diyorum. Sözü size bırakıyorum.
Belki zaten siz bu videoyu izlerken biz çoktan İstanbul'da olabiliriz. Belki dönmüş bile <laughs> olabiliriz.
Belki de.
Dinlebi uygulamasından dinlediğim diğer kitaplarla devam edeceğim. Ben bu ay toplamda 3 tane kitap dinledim Dinlebi uygulamasından. Birincisi Elif Şafak'ın 10 Dakika 38 Saniye kitabıydı. İkincisi Bir Psikiyatristin Gizli Defteri, Gary Small'un bir kitabı. Aslında ben bu kitabı çok sevdim. Çünkü aslında yıllar önce bir ara çok popülerdi bu kitap ama ben o ara okumamıştım. Şöyle çok sevdim. Mesela House MD dizisini seviyorsanız bu kitabı da seversiniz diye düşünüyorum. Çünkü hastanedeki diğer kliniklerin, diğer servislerin ve doktorların çözemediği bir hasta olduğunda hastanedeki bu psikiyatriste getiriyorlar. Ve aslında çok fizikselmiş gibi görünen bir hastalık biraz daha deşince psikiyatristimiz anlıyor ki aslında altında yatan psikiyatrik başka bir sebep var. Ve bunu çözmeye çalışıyor. Bunun gibi çok çeşitli hikayelerden oluşuyor kitap ve gerçek hikayeler olduğu için de benim ilgimi çok çekti. Zaten psikoloji okumayı seviyorum. Bu kitap o yüzden tam bana göre geldi. Çok severek dinledim hikayeleri. Enteresan da hikayeler var. Mesela bu doktoru çağırıyorlar hastanede. Diğer servisler çözememiş ya da acile gelen bir hasta var. Örneğin bir tane kız gelmiş.
Kız hiç konuşmuyor, şoka girmiş gibi. Ve bu doktoru çağırıyorlar. Doktor bir giriyor ki hastanın odasına, kız amuda kalkmış şekilde duruyor. Zaten konuşmuyor. Yani tuhaf bir durum var. Ve sonrasında onu yavaş yavaş çözüyor. O nasıl çözdüğü, aklından neler geçtiği, hastayla olan tüm diyalogları ya da bazen hastayla olan diyaloğunda bir şekilde çözemiyor ama akşam eve gittiğinde ailesiyle yemek yerken aklına bir şey geliyor ve dönüp tekrar hastayla tekrar konuşuyor. Tüm bu hikaye benim çok hoşuma gitti. Sonrasında çözüyor olması ve hastaların iyileşmesine nasıl katkı sunduğunu da detaylıca anlatması bana dinlerken çok keyif verdi. Dinle uygulamasından dinlediğim 3. kitabım da Haddini Aş kitabıydı. Bora Özkent'in yazdığı bir kitap. Bu kitap biraz daha bana İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabını hatırlattı. Kendi en iyi versiyonumuza ulaşmak için bir sonraki adımda başka neler yapabiliriz? Vizyonumuzu nasıl genişletebiliriz? Şu anda yaptığımız şeylerin fazlasına ulaşmak için haddimizi hangi açılardan nasıl aşabiliriz? Aslında Bora Özkent biraz kendi hayatından da örnekler vererek bu konularda yol gösterici güzel bir kitap yazmış.
Son kitabım İrfan Polat'ın Türk Masal ve Efsanelerinde Olağanüstü Güçler ve Varlıklar kitabı. Aslında bu akademik bir kitap, akademik bir çalışmanın kitaba dönüştürülmüş versiyonu. Burada İrfan Polat Türk masallarını, Türk efsanelerini derlemiş öncelikle. Bayağı bir sayıda masala, efsaneye ulaşmış. Sonra bunların içinde tek tek isimleri geçen olağanüstü yaratıkların listesini çıkarmış. Her ismi çıkarmış ve her masalda o isme karşılık nasıl betimlemeler yapıldığı, onunla ilgili neler söylendiği bunları tespit etmiş ve her karakterin altını doldurmaya başlamış. Her karakterin kaç masalda geçtiği, adının nasıl ondan bahsedildiği, ne açıdan ondan korkulduğu, yöresel olarak nasıl değişiklikler gösterdiği gibi çok detaylı bir çalışma var. Çok özenli bir çalışma olduğu kesin. Tek eleştirim, Türk masal ve efsaneleri biraz birbirine benziyorlar. Yani isimler değişiyor ama özellikler pek değişmiyor. Genelde birbirinin aynı özellikleri taşıyan yaratıklar var. Yörelere göre de pek fazla değişiklik göstermiyor. Ve çoğu zaman da aslında gayet somut açıklamaları olabilecek sorunların olağanüstü yaratıklardan kaynaklandığına dair biraz batıl inançlar var. Mesela şu an hangisiydi hatırlamıyorum ama mesela bir cin türevi bir yaratık diyelim. Onun özelliği şu: eve girdiği zaman evde eşyalar kayboluyor. Peki bu eşyaların geri gelmesi için, bu cinden kurtulunması için ne yapılması gerekiyor? Evin düzenlenip, temizlenip tekrardan eski tertipli haline getirilmesi gerekiyor. Yani evde Dağınıklık varsa o dağınıklığı kaldırdığınız zaman cinden kurtulacaksınız ve o kaybettiğiniz eşyayı bulacaksınız diye. Aslında ev sadece dağınık muhtemelen. Evi topladığınızda o kaybolan eşyayı zaten bulacaksınız ama bu tarz çok basit şeylerin bile olağanüstü yaratıklardan bilinmesi gibi bir durum var Türk masal ve efsanelerinde. Onun dışında da dediğim gibi karakterlerin birbirine çok benziyor olması kitabı da hani çok detaylı bir araştırma olmasına rağmen tekrara düşürüyor. Sürekli aynı şeylerden bahseder bir noktaya getiriyor. O yüzden de biraz sıkıcılaşıyor sonlara doğru sürekli aynı şeyi okumak. Ama İrfan Polat'ın çok iyi bir çalışma, çok titiz bir çalışma yürüttüğünü de söylemem gerek.
Son kitabım Furkan Karayel'in Inclusive Intelligence kitabı. Furkan Karayel 15 yıldır İrlanda'da yaşayan bir profesyonel. Kendisi iş hayatında çeşitlilik ve kapsayıcılık konusunda deneyimler yaşadıkça bu deneyimler üzerine biraz daha derinlemesine düşünme fırsatı olmuş ve sonrasında da bu deneyimleri farklı bir bakış açısından yeni bir işe dönüştürmeye başlamış. Eğitimler, danışmanlıklar veriyor bu konuda ve son olarak da bir kitap yazmış. Ben kitabı okurken aslında çok keyifle okudum. Çünkü çeşitlilik bizim ülkemizde yeni yeni konuşulmaya başlanan bir konu. Çeşitlilikten kastımız ne? İşte şirketler artık şeyleri açıklamaya başladı. Bizim %48 oranında kadın çalışanımız var. Ne kadar çeşitliyiz demeye başladı. Tabii bizim ülkemizde çeşitlilik çok fazla ırk konusunda mesela çeşitli olamıyoruz. Ya da örneğin eşcinsellerle ilgili fazla bir çeşitlilik çok fazla dile getirilmiyor henüz. Başlasa bile yavaş yavaş neyse ki. Ama çok fazla henüz dile getirilemiyor. Bu tür çeşitlilikler evet güzel, tabii ki olması gereken şey. Fakat çeşitlilikle bitmiyor bu iş diyor bu kitap. Bir de bu işin bir sonraki adımda kapsayıcılık boyutu var. Yani siz şirkete işte %48 kadın çalışan aldınız diye işiniz bitmiyor. O kadın çalışanlar içeride kendisini doğal ve rahat hissedebiliyor mu? Ya da diğer alanlardan o çeşitliliği artırmak için içeriye aldığınız kişiler kendisini, örneğin İngiltere'de bu tabii biraz daha farklı dinlerin, farklı ırkların olduğu bir yerde din ve ırk boyutunda da kendisini gösterebiliyor. Yani doğal bir ortam var mı? İçeride herkesin kendisini rahat hissedebileceği bir kültür var mı? Herkesin birbirine daha sıcak, empatik, doğal ve normal yaklaşabildiği bir ortam var mı? Aslında kapsayıcılık dediğimiz biraz daha bu. Ve bu konularla ilgili çok güzel örneklerle bezenmiş bir kitap olduğu için ben okumaktan keyif aldım.
O zaman bahsedeceğimiz kitapların sonuna gelmiş olduk böylece. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız beğenmişsinizdir. Bizim okuduğumuz kitaplarla ilgili yorumlarınız varsa ya da sizin bize okumamızı tavsiye ettiğiniz kitaplar varsa yorumlar kısmında paylaşırsanız biz de çok seviniriz. Bir sonraki kitap videomuzda görüşmek üzere.